Herkese merhaba dostlar. Cümleten selamünaleyküm. Arkadaşlar bu 3 tane ineğimiz inşallah hayırlısıyla bir ay sonra doğum yapacak. Doğuracaklar arkadaşlar. Tarihleri hesapladım. Tam bir ay kalmış arkadaşlar doğumlarına. Eğer uzatma muzatma sıkıntı olmadığı takdirde Mart'ın arkadaşlar 5'i 6'sı gibi doğurması lazım. Arkadaşlar bu 3 tane inek, pamuk, fıstık, isimleri de bu arada düdük. Bu 3 tane inek arkadaşlar aynı zamanda aşılandı. Ayın kaçında? 23'ünde. 23 Mayıs'ta aşılandı. Bazı aylar arkadaşlar 31 çekiyor, bazıları 30 çekiyor. Hesaplamalarına göre Mart'ın içinde doğuracaklar başında. İnekler arkadaşlar 280 ile 285 gün aralığında doğum yaparlar. Eğer uzatma muzatma olmadığı takdirde bizim bu hayvanlar bakalım ne zaman doğuracaklar. İnşallah vaktinde doğururlar, sağlıklı bir şekilde doğururlar. Üçü de aynı zamanda aşılandı. Hatta bu 2 gün önce aşılandı ama bu 2 gün bir şey fark etmez. Şu inekler arkadaşlar, şu pamuk aynı gün aşılandı. Bakalım üçü de aynı vakitlerde mi doğuracak, aynı günde mi doğuracak, aynı hafta içerisinde mi doğuracak? Büyük ihtimal aynı hafta içerisinde doğururlar. Yani aralarında birer gün olabilir. Aynı gün doğuran inek de olabilir. Belki ikisi aynı gün doğurur, biri sonra doğurabilir. Belki üçü de aynı gün doğurabilir. Bilemiyoruz. Geçen sene arkadaşlar bildiğiniz üzere şu pamukla bu düve geçen sene bu ilk doğumunu yapmıştı. Aynı zamanda doğurmuştu. Biz bunun doğumunu beklerken pamuk ondan 5 dakika önce doğurdu. Yani bunu doğurttururken arkadaşlar bu da doğurdu. O videoyu da kanaldan izleyebilirsiniz. Kartlar kısmına korum. Çok böyle yani biz ilk defa böyle bir şey yaşadık yani bu zamana kadar. İki hayvanın aynı anda birini doğurturken diğerini doğurması. İki tane ineğimiz geçen sene bu şekilde doğurmuştu. Bu sene bakalım belki de böyle bir şey yaşarız. Belli de olmaz. Bu ineğin doğumunun çok zordu. İlk doğumu olduğundan dolayı da buzağısı da iri olduğundan dolayı sıkıntı çekmiştik. İnşallah bu sefer sağlıklı bir şekilde kolay bir doğum gerçekleşir. Buzağısı büyükse bilmiyorum ama yani bunun buzağısı da büyüğe benziyor arkadaşlar. Karnı bayağı şiş. Aynı tohum atıldı. 3 ineğe de arkadaşlar. Aynı boğanın tohumu atıldı arkadaşlar. Kaliteli bir tohum attık. İnşallah güzel buzağlar sağlıklı bir şekilde doğurur. Bakalım belki birbirine benzerler üçü de. Belki de benzemezler. Belki annelerine benzerler artık. Bu biraz baba ile anne arasındaki o genlerle alakalı bir durum.
Bakacağız, göreceğiz inşallah sağlıklı bir doğum gerçekleşir. Bu üçünden daha önce arkadaşlar diğer ahırda olan alaca inek doğuracak büyük ihtimal. Alaca inek çünkü biz aldığımızda gebe gelmişti. Yeni tohumlanmıştı. Yani boğa atlamış. O zaman bunlardan önce doğurması lazım. O da bir hafta önce doğurur tahminime göre. O zaman onun da arkadaşlar doğumuna 20 gün var. Yani öyle bir durum ortaya çıkıyor. Alaca inek doğurursa sonrası bunlar. Bunlardan sonra arkadaşlar bu şeker var. Ön taraftaki ahırda sarı inek var. Yani toplamda 6 tane var. Bunları bekliyoruz. En son galiba bu inek doğuracak. Bu ineğin doğumuna da arkadaşlar büyük ihtimal 1,5-2 ay gibi bir civar var. 2 ay olabilir. Daha var ya buna. Buna daha var. Bu da ikinci doğumu olacak. Bunun da ikinci doğumu. Bunun dördüncü doğumu. Şunun da beşinci doğumu. Diğer ahırdakiler de aynı şekilde devam ediyor. Bu sene yaşlı inekleri elden çıkartacağız. Mesela bu inek artık vaktini doldurdu. Bu inek elden çıkacak. Bu inek kalacak. Bu ineği de çıkartabiliriz elden. Bu bizden büyüme bir hayvan. Bu da bizden büyüme bir hayvan. Bu bizden büyüme değil. Sonradan alma. Bu inek de buzağıken almıştık. Bizden büyüme sayılır. Bakacağız. Bu inek diyorum pardon. Bu düve biraz ışık geliyor, görünmüyor ki. Boğaya gelmedi. Boğaya gelirse bilmiyorum. Belki tohumlatırız. Belki de kurbana satarız. Hiç bilemiyorum yani. Şu an kararsızım. Bu arada çok fena güneş vuruyor. Hiç de görüntülenemiyor. Bu şekilde arkadaşlar. Bir ay sonra doğumlar başlıyor. Sizce bir aya bunlar doğurur mu? Şu an meme yapma durumları yok. Sadece şu kalçalarda şu taraflar çöküyor. Bu taraflarda herhangi bir çökme durumları yok. Yani bir aydan önce doğuracaklarını zannetmiyorum. Bakın bunda hiç çökme yok. Yani bir ay var. Bu biraz şurayı biraz gevşetmiş az bir şey. Sizin de yorumlarınızı, tahminlerinizi alalım. Herhangi bir meme yapma durumları yok. Tarihlerine göre de bir ay var. İnşallah doğuracaklar. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Videoda like atarsanız, beğenirseniz sevinirim. Hoşçakalın.